Merhaba arkadaşlar. Ben şu an yeni kalktım. Bak, yorganın içindeyim. Bakın, yorganın içindeyim. Ve bu elektronik cihazda tablet kullanıyorum. Aslında tabletten çekilmez diyorlardı ama ben çekebiliyorum. Bir dakika. Ya net daha güçlü görüyor. Aha, böyle daha güzel. Sizce ne bölüm istiyorsunuz? Yorumları yazın. Hemen yorumlarını yazın. Like atın ve abone olun. Tamam mı arkadaşlar?